Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Ertan'la olan çekimlerimize devam ediyoruz. Bugün aslında bizim işletmemizde karantina süreci ve prosedürleri nasıl yönetiliyor?
Evet.
Herkesin farklı mıdır? Önce onu bir sorayım. Yoksa bu karantina süreci, prosedür her yerde aynı mıdır?
Şunu ayıralım. Çiftliğin giriş prosedürü diyelim ve karantina prosedürü.
Hı hı.
Karantina prosedürünü devlet veriyor. Bizim karantina prosedürümüz sadece yurt içinden hayvan aldığımızda bizim karantina prosedürümüz olur.
Evet.
Bunlar dediğim gibi hayvanlar gümrüğe ait olduğu için karantina bitene kadar karantina prosedürü devletin. Oradaki hiçbir şey şaşmıyor. Devlet tıkır tıkır öngördüğü şeyi yapıyor. Hayvan geldi. Hayvanlarımızı karşılamamız ilk nasıl oluyor? Bunu konuşacağız şimdi biz.
Hı hı. Evet.
Bizim karantinamız değil, bizim çiftliğe hayvan geldiğinde uygulamalarımız ne, karşılamamız ne? Bu noktada da birkaç kritik kontrol noktası var. Yani daha doğrusu bu işin olmazsa olmazı var. Hayvanlar gemiden çıktı geldi. Farklı bir orada bir pelet yemiyorlar. Şimdi bakıyoruz bizim burada TMR dediğimiz bir çeşit TMR var.
Evet.
O orada onu yemiyor. Sadece bu gördüğümüz aradaki pelet yemleri yiyor. Şimdi öncelikle buna alışması gerekiyor hayvanın.
Tabii.
Buna alışabilmesi için de öncelikle hayvanlar geldi, kamyonun kapakları açıldı. Hayvanları gayrısız, kamyonlar indi, padoklara dolduruyoruz. Hayvan dinleniyor. 18 gün yoldan gelmiş. İnsan 4 saat yolculuk yapıyor bir otobüste de büyük sıkıntı çekiyor. Hayvanlar da aynı şekilde ciddi bir rahatsızlıkla geliyorlar buraya. Hastalık değil, rahatsızlık. Hayvan yorulmuş, doğru düzgün yatamamış kuzum benim.
Tabii.
Dinlenememiş, yemi yememiş, yarım yamalak su içmiş. Önce ne yapıyoruz? Çorba içiriyoruz. Bizim çorbamız ne? Kaliteli kaba yem. Önce çorbamızı içiriyoruz. Hayvanları padoklarına alıyoruz. Hiçbir şey yapmadan. Ne öngördük? Bu padokta örnek veriyorum. Gelmeden önce planladık. 15 hayvan olması gerekiyorsa 15'er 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 dolduruyoruz. Önce bir kaliteli kuru kaba yem veriyoruz ki şöyle bir mide toparlasın. Mide toparlandı veyahut da o günü dinlenerek geçiriyor. Eğer çok yoldan, uzun yoldan geldiyse çiftçimizin kaderi, ülkemiz büyük bir ülke.
Evet.
Hayvan satın aldığınız zaman hangi limana yanaşacağını bilir gibi oluyorsunuz ama bazen bilemiyorsunuz. <laughs> Mersin'deki bir çiftliğin hayvanı gelip veya Kırşehir'deki bir çiftliğin hayvanı gelip Bandırma limanından tahliye oluyor. Mersin'den tahliye olan gemiden çıkan hayvan da geliyor Bandırma'ya. Bunu bazen öngöremiyorsunuz. Yani satın aldığınız yerle alakalı veyahut da belli kabuller olmak zorunda kalıyor. Hayvan çok uzun yoldan geldiyse öncelikle suyunu kapatıyoruz. Hayvan terli. Çocuk nasıl sokaktan geldi terli terli.
Evet.
Suyu böyle soğuk suyu vermiyorsak bir saat kadar suyu kapatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bu benim tamamen kendi fikrim. Genelde besiciler de böyle yapar. Önüne kuru kaliteli kaba ot, yem, silaj, hafif silajla bir başlangıç yemi.
İlk gün yemi verilebilir. 2 saat sonra suluk açılır. Hayvan biraz dinlenmiş oluyor o dönemde. Birbirine alışmış oluyor. 2 saat sonra suluklar açılabilir. Temiz suya ulaşması sağlanmalı. Bunlar çok önemli. Her şeyden önce hayvan refahı hep söylüyoruz. Hep böyle hayvana ne yediririz de çok kilo aldırırız veyahut da çok iyi olur hayvan, hasta olmaz. Hayvan refahını sağlarsan öncelikle yapman gereken şey bu. Bu işin elif b'si bu, hayvan refahı. Yeni nesil çiftlikler ve yeni nesil yetişen besiciler veya süt işletmeleri artık hayvan refahının ne demek olduğunu anladığı için biraz daha olaya ılıman yaklaşıyorlar. Hayvanlar bir gün dinlendi. Suyunu içti, yattı, kalktı. Ben ne yapıyorum'a geliyoruz. Öncelikle hayvanlarımız bizim cattle crash dediğimiz kantar. İnsanların kantar olarak bildiği bir alandan geçiyor. Bizimkiler biraz daha modern olduğu için yolları var. Yoldan kantara geliyor. Kantarda ben hayvanı tartıyorum.
Evet.
50 kilo aralıklarla hayvanları gruplandırıyorum ve ahırına gönderiyorum. Bu padokta 15 hayvan olması lazım. 200 ile 250 kilo aralığındaki bütün hayvanları buraya koyuyorum. Orada ayrılıyor. Benim ayırma kapılarım var ama ki insanların yok. Öyle de besiciler var, gözüyle baktığında kiloyu anlıyorlar. Onlar boyuna göre hayvanları birbirlerinden ayırması gerekiyor. Öncelikle yapılması gereken bu. Çünkü büyük hayvan küçük hayvanın yem yemesini engelliyor. Kesim zamanı geldiğinde 5 ay sonra 6 ay sonra kesim zamanı geliyor.
Evet.
İçinden tek tek hayvanı ayırmaktansa en azından büyük padok bu, orta padok bu, küçük padok bu, en küçük padok bu bilir insanlar. Kesim de daha rahat oluyor. Neyi ne zaman keseceğini de daha iyi belirliyorsun. Küçük işletmede çok problem değil ama böyle kapasitenin olduğu yerde biraz daha iş farklı yürüyor.
Evet. Tabii ki.
En azından sıralıyorsun hayvanları karşına. Bizim hangi hayvanlarımız önce kesilecek? Bu hayvanlarımız önce kesilecek. Tamam, biliyorsun ki bunlar kesilecek ve kilo artışlarını da daha rahat takip ediyorsun. Biz her ay tartıyoruz hayvanlarımızı mümkün olduğunca.
Evet.
Bu nasıl oluyor? Büyük hayvanların içinde bir tane küçük hayvan kaldığında eğer sen boylamamışsan hayvanlarını kilosuna göre ayırmamışsan küçük hayvan orada. Bu hayvan kilo alıyor mu almıyor mu belirlemem mümkün değil. En azından öbürkünün içinde belli oluyor. Kilo almayan hayvanı da erken kesiyoruz. Neyse, bu hayvanın rahatı için olan ve yeme suya rahat ulaşması, ezilmemesi için olan bir uygulamamız. Hayvanları boyladık, kilolarına göre gruplandırdık. Ondan sonra ahırlarına kapatıyoruz. Devletimiz gelip kan alana kadar hiçbir şekilde devletin izin vermediği hiçbir aşıyı yapmıyoruz.
Hı hı.
Çünkü test sonuçlarını etkileyebileceğini düşünüyorlar. Olabilir de. O yüzden hiçbir şekilde aşı yapılmıyor. Antiparazitler yapılabilir deniyor. Onda bir problem yok.
Hı hı.
Aşı istemiyorlar genellikle. Hiçbir şeye dokunmuyoruz ondan sonra. Sadece ve sadece dinleniyor, yemini yiyor.
Anca millileştikten sonra, hayvanlar bizim olduktan sonra kendi, evet.
Devletin izin verdiği aşıları ve kendi istediğimiz aşıları yapabiliyoruz.
Hı hı. Sağlık prosedürlerini uygulayabiliyoruz.
Tabii uygulayabiliriz. Ha şunu yapabiliyoruz tabii.
Peki.
Şöyle de bir durum var. Hayvan geldi, çok yıpranmış, uzun yoldan geldi.
Tabii antibiyotik uygulanabiliyor. Bu tarz uygulamalar hayvanın cinsi, ırkı, nereden geldiği, geldiği mevsime göre komple değişiklik gösteriyor. O kısımları daha sonra konuşuruz zaten.
Tamam.
Ama ilk yapılması gerekenler, bu işin olmazsa olmazları bunlar.
Ben tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki konumuz o zaman aslında kendini belli etti. Aşılama prosedürleri ve sağlık uygulamaları oluyor olacak.
Doğrudur. Aynen.
Peki bir sonraki konuda görüşmek üzere o zaman.
Uygundur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.